Saç uzatma serisi. Saç kürü tarifleri serimizin altıncı günündeyiz. Bir setle geldim. Çoğunuz bunu Gratis'te görmüşsünüzdür. İlk piyasaya sürüldüğü anda denemiştim. Bu provitaminli olanı günlük olarak ben kesinlikle kullanamadım. Çünkü çok yapış yapış. Bu biberiyeli tonik bir nebze bence çok daha güzel. Şöyle otuz mililitre bir yağ çıkıyor. Bu benim saçım için hemen hemen iki kullanım, belki maksimum üç kullanım. Dolayısıyla şöyle kullanıyorum. Yağdan saçıma yetecek kadar karışım aparatıma, yine bunu aldım elime, koyuyorum. Devamını ise bu toniklerle çoğaltıyorum. O yüzden iki toniği alıyoruz, bir de biberiye yağını alıyoruz. Hadi başlayalım. Bu yağın hem kokusunu hem de yapısını çok seviyorum. Gerçekten hafif. Bence markanın en etkili yağı bu. Amla'yı da kullandım, kabak çekirdeğini de kullandım. İnanın hepsini denedim. Ama gerçekten bu biberiyeli olanı bence çok etkili. Bu kadar yağ yeterli. Şimdi toniklerle çoğaltacağım. Biberiye tonik. Bu arada burada maya kalmış. Provitaminli olan karıştıralım. Şöyle bir karışımım var. Bu toniklerin en çok maya ile olan birleşimini çok seviyorum. Açıkçası gerçekten maya ile hakikaten güzel çalışıyor. Normalde su ile karıştırdığınız zaman saçı kurutabiliyor. Eski saç uzunluğuma göre koymuşum. Arttı bile. Biberiye yağı ve tonik karışımını güzelce saçıma yedirdim. Talimatta yazdığı üzere üç dört saat diyor. Ben de talimata uyuyorum. Saçımı bone ile güzelce saracağım ve dört saat bekleyeceğim. Sonrasında yıkayacağım. Yarın kür serimizin sonundayız. Evde hazırlayabileceğimiz bir tarif mi istersiniz? Yoksa benden ürün önerisi mi istersiniz? Beni takip etmeyi unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz.